Mesela HDP ve Kürt seçmen üzerine kurulan stratejileri hala son derece eski parametrelere dayalı. Ya işte zaten nereye gidecekler ki? Tamam onları sadece şey yapmayalım, iyice rencide edecek şeyler yapmayalım. Ama zaten paşa paşa onları dikkate almasak da, onlara yok farz etsek de, kenarda dursunlar, bize bulaşmasınlar desek de gelecekler. Çünkü iktidarla sorunları var. Mecburlar bize verecekler. Bir bir ekol bu. İkinci ekol ya onlara bir şeyler önerelim, bir şeyler vaat edelim. O vaat ettiklerimiz dolayısıyla o kimlik üzerinden bu vaatler her zaman onlarda işleyeceği için gelirler buraya bir şey derler. Aynı şekilde Kürt siyasetinin içerisinde etkili olan ekollere baktığımızda da bir daha sert tutum alanlar bir de hakikaten böyle bir kilit rolümüz var. Biz bunu acaba biraz hafif mi kullanıyoruz? Bundan alabileceğimiz daha fazlası var mı? Niye bunu e, iyi hesaplamıyoruz? Şimdi bu iki bakış açısının da sorunlu olduğunu ve e, bunu kırabilecek bir yaklaşımın mümkün olduğunu düşünüyorum. Üstelik de hem Kürt seçmeni hem de Türkiye'nin bütün seçmenini buna daha önceki zamanlara göre çok daha yakın durduğunu ama bu pozisyon belirleme e, öncelikleri yüzünden siyasi aktörlerin pozisyon belirleme öncelikleri yani olacak asıl hedef, yakın hedef, uzak hedef neyse bütün onları çok önemsiyormuş. Her şeyi bu gerçekçiliğe göre kuruyorlarmış iddialarına rağmen. Aslında son derece arkaik, son derece kaba son derece bildik eski ezberlerle bir yani bu hani sağ sol yok deyip sağcılık yapmanın sağ sol yok deyip hani e, çok şablonik e, bir takım e, tezleri idare e, ileri sürmenin işleme konduğu ve aslında sonuçta bu güncel olana güncel ve acil olana da çözümden çok risk yükleyen bir tutum içerisinde olunduğunu ve Kürt seçmeni yaklaşımının ve HDP ile ilişki meselesinin de büyük ölçüde böyle kurulduğunu düşünüyorum.